Şarkıların prensi olarak anılan Baha, Butterfly tarafından düzenlenen gecede konser verdi. Şarkılarıyla Butterfly konuklarına muhteşem bir akşam yaşatan Baha'ya büyük ilgi gösterildi. Düzenlenen konserde ilk olarak Edirne'nin yerel sanatçıları olan Çınar grubu sahne aldı. Daha sonra sahneye çıkan şarkıcı Baha, söylediği şarkılarla dinleyenlere keyifli dakikalar yaşattı. Baha konser sonrasında yaptığı konuşmasında öncelikle Butterfly sahibine teşekkür etti. Butterfly sahibi ise böylesine güzel bir akşamda değerli Baha kardeşimizi burada görmekten dolayı çok mutluyuz. Kalpten ve içten duygularla seslendirdiği güzel parçalarıyla bizleri mest etti dedi. Baha, biz duygularınızı aktarmaya çalışıyoruz. Edirne'de bu nezih mekanda verdiğimiz konserde eşlik eden bu güzel kitlenin karşısında saygıyla eğiliyorum dedi. Konser yaklaşık dört saat sürdü.
Çok çok teşekkürler. Bizler sonsuz teşekkürler ediyoruz ne olur. Zahmet olmazsa arkadaşlarıma, müzisyen dostlarıma çok büyük bir alkış gönderin. Çok çok büyük alkışlar onlar için olsun. Canlarım benim, onlar benim karaciğerlerim. <laughs> Sizler için nasıl bir akşamdı, nasıl bir ortamdı bilmiyorum ama uzun zamandır kendi adıma konuşayım. Çok keyifli bir akşam yaşadım sizlerin sayesinde. Sizlere canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Ayrılmadan önce bir final parçası yaparız muhtemelen ama gitmeden canı gönülden teşekkürlerimi sunmak isterim. Bunu bilin isterim. Oldu hatalarımız, eksiklerimiz olduysa insanın yüreği önemlidir. Başka bizde çok fazla bir şey önemli değildir. Yüreğimiz, yüreğimiz, yüreğimizi olduğu kadar ortaya koymaya çalıştık. Bir final yapalım mı? Ne dersiniz? Bir final yapalım. O da benim sizlere ulaştığım, sizlerin de bana bu şarkıyla çok mutlu haberler verdiğiniz bir şarkı. Onunla geldim.
Bir güneşe, bir de sana bakamam. Bir ateşi, bir elini tutamam. Bir nefessiz, bir de sensiz kalamam. Çöllerde su gibi özledim seni. Kutupta yaz gibi.